Merhaba. Bugün sigorta şirketlerini konuşacağız. Herkes bunların toplum menfaatine güzel işler yaptığını düşünüyor ama biz aksini düşünüyoruz. Sigorta şirketleri devletin olmadığı yerde, devlet yoksa var olmalı. Biz bunca vergi verdiğimiz devletten bütün riskleri üstlenmesini istiyoruz. Devletin görevi şahsın karşılaşabileceği bütün afetler, hırsızlıklar, yangın gibi riskleri üstlenmektir. Ben devlete vergi veriyorum çuvalla. Ardından gidiyorum risklerimi küçük primlerle sigorta şirketlerine aktarıyorum. Bakın bir de sigorta şirketleri büyük afetlerde kaçıyorlar. Adı üzerinde bir şirket mal varlığıyla sorumlu. Sigorta şirketi topladığı paranın 3'te 2'sini yutuyor, götürüyor, başka yere atıyor, 3'te 1'ini riskler için tutuyor. Büyük bir risk olduğu zaman ortada şirket yok. Bütün Hataylılar deprem vergisi yatırmış olsaydı o şirket onların bütün risklerini karşılayabilir miydi? O yüzden devlet bu riskleri karşılamalı. Biz sigorta şirketlerinin varlığına karşıyız. Sigorta şirketi güya bizim risklerimizi üstleniyor ama çok büyük bir maliyeti ayrıca bizden alıyor. Ve ödediği vergiler, çalıştırdığı insanların masrafları, reklam masraflarını bizden alıyor. Artı bizden kar ediyor. Cüzi bir parayı bize prim olarak veriyor. Böyle bir alternatifi niye kabul edelim? Biz zaten devlete vergi veriyoruz. Bizim önereceğimiz yeni çözüm sistemleri içerisinde sigorta şirketlerinin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Devlet varsa ve vergi alıyorsa bütün riskleri devlet üstlenecektir. Yangın sigortası, deprem sigortası, kaza sigortası. Trafikte de vahim bir durum var, onu hatırlatarak kapatayım. Adam geliyor kasten vuruyor arabana, dikkatsiz, acemi çocuk sürüyor veya yeni ehliyetli. Sigorta poliçesini veriyor, gülerek gidiyor. Sen arabanı kaç gün tamir ettireceksin, mahrum kalmışsın, bunun bir bedeli yok. Yani her yerde kusur sorumluluğu olmalı. Kusurlu kişi yaptığı işin bedelini ödemeli. Eksik kalanı da devlet karşılamalı. O yüzden sigorta şirketleri devletin yapması gereken işleri devletin kendisine aktardığı kurumlardır ve eksik yapıyorlar. Devlet layıkıyla çalışırsa çok daha iyi olur. Sigorta şirketlerine de para vermemiş oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.